Birçok insan için matematik, hayatını zehir eden derslerden, içine korku salan sınavlardan ve okulu bitirir bitirmez kurtulacağı bir kabustan ibarettir. Bazıları içinse hayatı anlamanın ve sevmenin bir yolu olabilmiştir. Çünkü sevmenin yolu her şeyde olduğu gibi burada da anlamaktan geçer. Ancak anlayabildiğimiz şeyleri severiz.
Matematik deyince genellikle insanlar matematik derslerini düşünürler. E nasıl düşünmesinler? Benim burada bir matematik kitabı göstereceğim size. Burada e, elipsler gibi son derece heyecanlı, son derece zevkli bir konuyu anlatıyor. Birkaç örnek veriyor. Sonra aşağıdaki bağıntılar ezberlenmelidir diyor. E bunun tabii matematikle bir ilgisi yok. Bu olsa olsa kötü bir matematik dersi. Bir matematik dersinin iyi olması dersin matematiğin kendisine ne kadar yakın olduğuyla ölçülür. Matematikte ezber diye bir şey yoktur. Doğanın hiçbir yerinde hiçbir yaratık hiçbir şeyi ezberlemez. Ancak kötü matematik kitaplarında şunlar ezberlenecek denir. E yazar bunu niye ezberlensin demiş? Çünkü bunu yazan konuyu anlamamış. Konunun ne kadar zevkli olduğunu, ne kadar eğlenceli olduğunu, doğanın neresine baksanız bir elips, bir daire göreceğiniz ve bunun nasıl bir harmoni içinde birbirinin içinde olduğunu hissedememiş. Hissedemediği için e, kuru bağlantılar, alt alta yazılan denklemler, sağ taraftakiler sol taraftakileri götürür ve bir sonuç çıkar. E, siz de ezberleyip bunları yapın demiş. Bu çeşit derslerden gelen insanların matematikten nefret etmesi kadar normal hiçbir şey yoktur. Ama matematiğin kendisi bu çeşit ezberlere, bu çeşit konulara bağlı olan bir şey değil. Matematik, e, Tanrı'nın doğanın içine bıraktığı ipuçlarıdır. Bunları siz bir pencere açar, e, seyredersiniz.
Doğaya bir kez dikkatle bakan, Tanrı'nın doğayı matematiksel esaslara göre yarattığını anlar.
Kır çiçeklerinin yazında ve kışında, şuradaki pirinç tarlasının kenarında çiftleşen su rengi yaratıkların simetrik mükemmelliğinde, kırlarda eşleşen aynı cins ama ayrı renk şu iki kelebekte, muz ağacının görkemli çiçeğinin meyveye dönüşümünde, minik çiçeklerin birleşerek rüzgarda salınan bir kartopu oluşturduğu şu soğan çiçeğinde. Her yerde ama her yerde matematik var. Derler ki hiçbir kar tanesi yanlış yere düşmez. Ne güzel bir söz. Kar bile yağarken şekilsiz küçük lapalar halinde değil, son derecede güzel geometrik şekiller halinde yağıyor. Kar kristallerinin prensibi altıgen olmak. Oluşum anındaki şartlara göre farklı biçimler alıyorlar. Ama hepsi de mutlaka altıgen. Bu da onların matematik dilindeki deyimle değişmezi. Yani onları kar tanesi yapan şeylerden bir tanesi. Camlardaki buz kristalleri bile geometrik hesaplara gelir bir şekilde oluşuyor. Şu mısır yiyen çocuğun yüzündeki oranlarda, hem çocukta hem de yediği mısırda matematik var.
Burada masamda soğumakta olan bir çayın içinde de matematik var. Çünkü burada belli bir fizik kuralına göre bu soğuyor. Nasıl soğuyor? Çayın sıcaklığıyla odanın sıcaklığı arasındaki farkla doğru orantılı bir hızda çay ısı kaybediyor ve odanın sıcaklığına yaklaşıyor. E bunu bir eksponansiyel bir fonksiyonla verebiliriz. Buradaki belli katsayıları bir iki deneyle ölçtükten sonra odanın içine konan herhangi bir sıcaklıktaki cismin kaç saniye sonra, kaç dakika sonra oda sıcaklığına geleceğini önceden bilebiliriz. Zaten insanların matematikle, bilimle uğraşmaya başlamasının temelinde yatan içgüdü de budur. Doğa olaylarını önceden kestirebilmek, önceden anlayabilmek ve etrafınızdaki insanlara bir üstünlük sağlamak.
Elektrik mühendisliği demek aslında büyük ölçüde matematik demek. Elektrik mühendisliğinde yaptığımız işler matematiksel çözümlerden oluşuyor. İnsanlar elektrik alanla manyetik alanları farklı şeyler olarak görüyorlardı. Ta ki Faraday'ın on sekizinci yüzyılın başla, on dokuzuncu yüzyılın başlarında yaptığı deneylere kadar. Bu deneylerden sonra anlaşıldı ki elektrik alan ve manyetik alan ayrı şeyler değil, birbirleriyle ilişkisi olan şeyler, birbirlerini üretebilen şeyler. Daha sonra Maxwell matematiksel olarak gösterdi ki bunlar tamamen aynı şeyin iki ayrı görüntüsü. Örneğin şu bardağı elinize aldığınız zaman bu bardağa böyle bakarsanız bir silindirik bardak görüyorsunuz. Fakat şöyle baktığınız zaman bir daire görüyorsunuz. Demek ki böyle bakınca buna daire diyorsunuz, böyle bakınca silindir diyorsunuz. Onun o şekilde Elektrik alan ve manyetik alanda aynı şeyin iki ayrı görüntüsü. Hatta Maxwell'in teorisi daha da ileriye gitti. Gösterdi ki ışık da bunun içinde. Yani ışık, elektrik alan, manyetik alan üçü de aynı şeyin değişik görüntüleri.
E, matematik belli bir eğitimden sonra kişinin kendi kendisine kazandıracağı belli bir eğitimden sonra elde edilen bir yaşama sevincidir, bir insanlık macerasıdır.
Bakar bakmaz görülemeyecek kadar saklı ve karmaşık ama insan beyninin çabalarıyla ulaşabileceği kadar yakın. Mutlak doğru, kesin ve değişmez ama yalın, güzel ve ahenkli. Tanrı sanki evreni yaratırken koyacağı kuralların yalnızca doğru çalışmasıyla yetinmemiş. O kurallara insan ruhunu yüceltecek güzellikler katmak istemiş. Galile insana bu mükemmel beyni veren Tanrı'nın, insanın bu beyni kullanmasını istemediğine inanmıyorum derken de işte doğanın sırlarında saklı olan bu güzelliklere ulaşma heyecanını dile getiriyordu. Bilgisizliğin boş ve dingin huzurunu değil, bilginin coşkun mutluluğunu aramak. İşte binlerce yıldır süren bu insanlık macerasının adı matematik. Bir görüşe göre matematik insan beyninin bir icadıdır ve insanın soyut düşünebilme yeteneğinden kaynaklanır. Bir başka görüşe göre ise matematik doğanın ilahi düzeni içinde vardır ve insanın matematik yapması doğanın bu mükemmel ahengini gözlemekten ibarettir. Yani bir görüşe göre matematik icat edilir, diğer görüşe göre de matematik zaten doğanın sırları içine kodlanmış olarak vardır ve insan onu yalnızca keşfeder.
Hiçten bir şey var olmaz tabii. Matematikte bir şeyden var oluyor. Somuttan geliyor. Çok soyutlanmış, çok soyuttan, somuttan kopmuş. Yani benim yaptığım matematik, her matematik değil de benim yaptığım matematik. Ama gene de bunlar doğanın kanunları. Yani yaptığım şeyler var yine de. Doğada var, bir yerlerde var. Ee, nasıl bunu söyleyebileceğimi bilmiyorum çünkü bu biraz felsefeye giriyor. Ve de ben inanıyorum ki gerçekten e, bütün matematikte her şey doğada var. Biz yaratmıyoruz, onları buluyoruz. Yani insanlık e, uygarlığı sanki şey gibi, bir gökdelen gibi her e, geçen yıl bir kat daha yukarı çıkıyoruz. Son geçen yıl yüzyılda çok çıktık. Her katta yeni bir şeyler buluyoruz. Her yeni katta e, doğanın kanunları, e, mantık nedir? Bunları buluyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Matematik bir tanedir. İki tane matematik yoktur. Bir tane matematik vardır. Biz de o matematiği buluyoruz. Ee, uzaylılar olsa diyelim, onlar e, zeki insanlar olsa, zeki yaratıklar olsalar, orada matematik yapsalar, onların yaptıkları matematikle bizim yaptığımız matematik arasında hiçbir ayrım olamaz diye düşünüyorum ben. Tabii bu nasıl kanıtlanmaz bu böyle bir şey ama içimde öyle bir e, şey var, his var. Sanki böyleymiş gibi.
E, matematiği biz mi yaratıyoruz yoksa var olan bir şeyi adım adım keşif mi, e, ortaya mı bulup çıkartıyoruz? Gerçekten e, her iki e, ekolün de diyelim kuvvetli savunanları var. Matematikçiler daima güzel teorem, daha güzel ispat, bu tür terimler kullanılır, e, kullanırlar. E, bu bir matematikçi için de gayet doğaldır. Matematikçi olmayan için de garip gelir. Yani bir ispatın öbüründen daha güzel olması ne demek? Daha mı kısa? Her zaman daha da kısa değil. E, ama bir matematiğin kendi iç estetiği var. Bir güzellik duygusunu beraberinde getiriyor muhakkak ki. E, bunu da e, hiç yadırgamamak gerekli. Çünkü dediğim gibi sanatla soyut bir şey olduğu için, insan aklını, aklıyla yaptığı bir şey olduğu için e, sanatla çok yakın bence ilişkisi var. Belki en yakında müzikle ilişkisi var. Yalnız tabii matematikçilerin bu konuda ufak bir şanssızlığı da var. E, her insan bir tür müziği belli ölçüde sever, dinler, daha ciddiye alıyorsa işte e, bir alet çalmasını öğrenir yahut kompozisyon yapar vesaire. Ee, ama her insan matematikteki güzelliği, estetiği anlayamaz. Çünkü matematik bilmediği için ondan bir yerde yoksundur. Bence o e, bir kayıp.
İnsan niye matematik yapar sorusunu yanıtlamak sanıyorum pek mümkün değil. Niyesinin yanıtını vermek mümkün değil. Çünkü kanımca bütün bilimlerde olduğu gibi bir adam niye bilim yaparın temelde içindeki dürtüden kaynaklanması gerek. E, tabii bu işin e, her zaman e, böyle olmayan tarafları da var. Yani ticari boyutu da biraz büyümekte bilimin maalesef diyeyim e, son zamanlarda. Ama gene de e, ticari açıdan bilim yapanla içindeki dürtü nedeniyle bilim yapan kimse arasında ürettiği ürünler açısından farklılık çok açık seçik olarak görülmekte. Kalıcı bütün bulgular sanıyorum e, bu tür insanlardan e, para kazanmak ya da ticari bir e, isteği karşılamak amacıyla değil de bilgi üretmek, bir merakı tatmin etmek, bir arayış duygusunu bir şekilde e, tatmin edebilmek arzusuyla yapılan çalışmaların sonunda çıkabiliyor önemli işler. İnsan niye matematik yapar? Abel örneğini belki vermekte yarar var. Çok genç yaşta neredeyse açlıktan verem olup e, ölen bir kimse e, sırf matematik yapabilmek için bu sonu bile bile göze almış sayılabilir. Bir Galois'ı düşünseniz, işte yirmi yaşlarında ertesi gün düello edeceğini ve becerisinin olmaması nedeniyle düelloda hayatını kaybedeceğini hemen hemen yüzde yüz kesinlikle bilmesine karşın son gecesini hayatının oturup işte Galois gruplarıyla ilgili en son kafasından geçen fikirleri bir kağıda dökmeyi ve de daha ömrüm vefa etse, ömrüm devam edebilse yapacak daha nelerim var diye işi kapatmayı düşünebiliyor adam. Ee, çoğu kimse herhalde ertesi gün öleceğini bilirse matematikle pek kolay kolay uğraşmayı göze alamaz. Demek ki en önem verdiği kişinin neredeyse hayatı kadar önem verdiği bir mesele haline geliyor bazı insanlarda bu. Tabii bu yalnız matematik değil. Yani bilime tutkuyla bağlı olan, bilime derken de tabii şunu belki açıkça vurgulamakta yarar var. Bilimle uğraşmak demek tabii doktor olmak, doçent olmak, profesör olmak, akademik rütbeler kazanmak ya da bunları kazanmak için bir takım işler yapmak değil. Yani bilim insanın öğrenme, anlama arzusunu çok zorlayıcı bir şekilde tatmin etme hissi. Yani bunu yapmak istiyor. Bunu yapamadığı takdirde e, çok rahatsız oluyor. Bu hissi tatmin etmek için çaba göstermediği takdirde e, kendine karşı ihanet etmiş gibi oluyor belki de kişi.
Ülkenin matematiğe en yatkın kafaları, matematik, matematiği seven kafaları ve bunu beceren insanları matematiğe girmiyorlar. Bunun altında da işte maddi koşullar olsun, genel olarak temel bilimlerin gözden düşmüşlüğü gibi birçok etken yer alıyor. Oysa belki e, toplumda e, böyle bile olsa, ben onu şunu iddia ediyorum, böyle bile olsa matematikçiler aç, aç bile kalsa bu işi aşkla, sevgiyle yapacak insanlara gereksinim var bu ülkede. Bütün dünyada. O anlamda e, içinde bu e, aşkı duyan, bu sevgiyi duyan herkesin e, bunu bu yolda sonuna kadar yürümesi gerektiğini düşünüyorum.
Matematik felsefesinin teknik labirentlerine girmeden bu konuda kendi görüşünüzü oluşturmak isterseniz, pencerenizi açıp Samanyolu'ndan size göz kırpan milyonlarca yıldızı bir süre seyredin. Matematiğin ilk eylemi sayı saymaktır. Belki de sayılara ilk ihtiyacı olan kişi koyunları otlatan bir çobandı. Bazı kültürlerde, örneğin bir Kızılderili kabilesinde sayılara gerek yoktu. Onlara göre her hayvan bir fertti. Onları tanıyorlardı ve bir tanesinin yokluğunu hemen hissedebiliyorlardı. Tavuklar da altlarında kaç yumurta olduğunu bilir ve eksildiği zaman anlar. Ama insanların bundan daha ayrıntılı bilme biçimlerine ihtiyaçları vardı.
Sayı saymak için önce parmakların kullanıldığını tahmin ediyoruz. Çünkü bugün hala bazı içine kapalı kabilelerde parmaklar kullanılıyor. Daha da ilginci, Papua Adası'nda sayı saymak için bileklerini, dirseklerini, omuzlarını, kulaklarını ve gözlerini kullanan bir kabile bulunmuş. İlkel sayı sayma yöntemlerinden bir başkası da birçok sayıyı sadece bir ve iki kullanarak yazan bir sistem. Buna çok benzeyen ikili bir sistemde bugün bilgisayar teknolojisinin temelini oluşturuyor. Sayı sistemi oluşmaya başladığında insanlar çok uzun bir süre sadece bir ve ikiyi bildiler. Gerçekten de bir ve ikinin diğer sayılardan farklı bir yeri ve önemi olduğunu görüyoruz. Belki de en ilginç örnek Sümer tarihinden geliyor. Sümerce'de bir ve iki ile kadın ile erkek aynı kelimelerden oluşuyor. bir ve ikinin ben ve sen demek olduğu toplumlarda var. üç ise bir ve ikiden çok sonra bulunuyor ve önemli bir çokluk belirttiği için kelimenin anlamı tamamen değişiyor. En güzel örneği de eski Çin ideogramlarında. Anlamı erkek olan bu şekilden üç tane olduğu zaman anlam herkes. Ağaç anlamındaki bu şekilden üç tane varsa anlam orman ve kadın demek olan bu ideogramdan üç tane olduğu zaman da anlam dedikodu olarak değişiyor. Eski Mısır hiyerogliflerinde cennet anlamına gelen sürahiden üç tane olduğu zaman anlam sel olarak değişiyor. Dalga anlamına gelen bu şekilden üç tane olursa su anlamına geliyor. Bitki demek olan bu işaretten üç tane olursa anlam bitkiler oluyor. Sıfırın bulunmasıysa çok daha sonra oluyor. Yani insanlar yüzyıllarca sıfırsız yaşıyorlar. Sıfırı ilk bulanın Hintliler olduğu, bu kavramın oradan Araplara ve sonra da Avrupa'ya yayıldığı düşünülüyor. Sıfırı hesap yapmak için ilk kullanan kişi ise sekiz yüz yıllarında Harizmi.
Yazının icadından dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüz yıl sonra ilk defa El-Harizmi zamanında sıfır sayısının önemi anlaşılmaya başlanmış ve hesaplarda sıfır sayısını ilk kez El-Harizmi kullanmıştır. Sıfır sayısının ne kadar önemli bir sayı olduğunu anlamak için bir gün sabahtan akşama kadar hiçbir işinizde sıfır kullanmadan yaşamaya çalışmanız gerekiyor.
Matematiğin Çin'de ve Mezopotamya'da başladığını biliyoruz. Bu zamanla İskenderiye'ye ve Ege kıyılarına taşındı. Buradaki parlak dönemini bitirmeye başladıktan sonra da bu medeniyet meşalesini Araplar devraldılar ve matematik tekrar Mezopotamya havzasına geri geldi. Ve bu dönemin en önemli iki ismi El-Harizmi ve Ömer Hayyam'dır. El-Harizmi yazdığı Aktarma ve Kısaltma Bilimi adlı kitabıyla cebirin neredeyse başlangıcını yapmıştır. Bu kitabında bugün için bize çok basit gelen ama o zaman için büyük teknikler sayılan bir denklemin bir tarafından öbür tarafına değer aktarma ve bir denklemin içindeki ifadeleri sadeleştirme tekniklerini anlatmıştır. on birinci yüzyıldan günümüze kalan matematikçilerden birisi de Ömer Hayyam. Ömer Hayyam'ın matematiğe başlaması tesadüfle olmuş. Babası çadırcıymış ve oğlunun baba mesleğini devam ettirmesi için bir miktar geometri öğrenmesi gerektiğine karar vermiş. Oğluna hocalar tutmuş fakat hocalar bir süre sonra bu çocuğun çadırcılıkla yetinmeyeceğini anlamışlar ve babasından rica edip eğitimini sürdürmesini sağlamışlar. Böylece matematikçi olan Hayyam hocalarının yüzünü kara çıkartmamış. Kendisinden yüzyıllar sonra bulunan ve Avrupa'da başka matematikçilerin adıyla anılan pek çok sonucu on birinci yüzyılda bulmuş. Fakat bunları pazarlamasını beceremediği için bu teoremlerin hiçbirisinde onun adı yok. Bunlara örnek olarak Pascal üçgenlerini, binom teoremini ve aritmetik dizi toplamlarını verebiliriz. Ömer Hayyam matematik bilgisi sayesinde saraya da yanaşmış. Çünkü yöneticilerin her zaman matematik bilen birisine ihtiyacı var. Ordunun düzenlenmesi, vergilerin hazırlanması, takvim hazırlanması daima matematik bilgisine ihtiyaç duyuyor. E, sarayda Ömer Hayyam'ın rahat ettiğini biliyoruz. Burada şarap içtiğini, e, rubai yazdığını da biliyoruz. Fakat bu rubailer ayrı bir filmin konusu. Onu da bir başka filmde anlatırım. Satrancın ilk kez milattan sonra beş yüz yetmiş yıllarında Hindistan'da oynandığını biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? O tarihlerde yazılmış olan pek çok evrakta satranç oyunundan söz ediliyor. Daha önce Çin'de de bu oyunun oynandığı rivayet ediliyorsa da Çin kayıtlarında, her şeyi kaydeden Çin kayıtlarında satrançtan söz edilmediği için biz yine de satrancın başlangıcı olarak beş yüz yetmiş altı yüz yılları ve Hindistan'ı alıyoruz. Rivayet olunur ki bunu bulan Brahman rahibi Şah'a bir ders vermek istemiş. Sen ne kadar önemli bir insan olursan ol, adamların, vezirlerin, askerlerin olmadan hiçbir işe yaramazsın, hiçbir önemli iş yapmazsın demek istemiş. Şah durumdan memnun görünmüş. Peki oyunu ve dersini beğendim, dile benden ne dilersen demiş. Bir matematik programında satranç nerede işin içine giriyor diyorsanız işte matematik burada giriyor. Rahip bu olay üzerine şahın alması gereken dersi hala almadığını düşünerek bir miktar buğday istiyorum demiş. Sana bulduğum bu oyunun birinci karesi için bir buğday istiyorum. İkinci karesi için iki buğday istiyorum. Üçüncü karesi için dört buğday istiyorum. Böylece her karede bir önceki karede aldığım buğdayın iki misli buğday istiyorum. Sadece bu kadarcık buğday istiyorum demiş. Kendisi gibi yüce ve kudretli bir şahtan isteye isteye üç beş tane buğday isteyen bu rahibin küstahlığa varan alçak gönüllülüğünden sinirlenmiş ve ona bir ders vermek istemiş. Hesaplayın, hak ettiğinden bir tane fazla buğday vermeyin demiş. Hesaplamaya başlamışlar. Hesaplamaya başlayınca ilk kareler kolay gitmiş. Birinci kareye bir buğday, ikinci kareye iki buğday, üçüncü kareye dört buğday. Ancak onuncu kareye gelindiğinde toplam bin yirmi üç buğday vermeleri gerekiyor. Burada bin buğday var. Ben sizin için saydım. Hesabın hep böyle gideceği, rahibe hep böyle üç beş buğday vereceklerini zannediyorlardı. on beşinci karede bir buçuk kilo buğday verecekler. yirmi beşinci kareye gelince bir buçuk ton olduğunu görmüşler ama fazla heyecanlanmamışlar. otuz birinci kareye gelince bu işin şakası olmadığını anlamaya başlamışlar. Çünkü vermeleri gereken buğday doksan iki tonmuş. Yine hesaplamaya devam etmişler. kırk dokuzuncu kareye geldikleri zaman yirmi dört milyon ton buğday vermeleri gerekiyor. Bu ise bugünkü Türkiye'nin bir yıllık buğday üretiminden daha fazla. elli dördüncü kareye geldiklerinde ise yedi yüz yetmiş bir milyon ton buğday vermeleri gerekiyor toplam olarak. Bu da dünyamızın bir buçuk yıllık, bugünkü ölçülere göre bir buçuk yıllık buğday üretimi. Madem başladık hesaplara devam edelim deyip bitirmişler. altmış dördüncü karede tamamlandığı zaman bugünkü ölçülerle dünyanın bin beş yüz yıllık buğday üretimini rahibe vermeleri gerektiği ortaya çıkmış. Bu hikayenin sonu bilinmiyor. Rahip bir miktar buğdaya razı olup gitti mi yoksa şahtan iyi bir azar mı işitti bilmiyoruz. Satrancın günümüzden yaklaşık bin üç yüz yıl önce bulunduğunu ve eskiden de dünyanın yıllık buğday üretiminin daha az olduğunu göz önüne alırsak, rahibe olan borcumuzu hala ödemediğimiz, hala borçlu olduğumuz ortaya çıkar. Allah'tan bu borcun faizi yok.
Bu upuzun ifadelerle anlattığımız muazzam sayının matematik dilindeki ifadesi ise kısa ve basit.
Sevdiklerimize onları sonsuza kadar seveceğimizi söyleriz. Hatta buna biz de inanırız. Oysa sonsuz o kadar uzak ki sonsuzda ne biz varız, ne dünya var, ne güneş var, ne de samanyolu var. Tüm kumsallardaki tüm kum tanelerini sayabiliriz. Ya da evrenin bilinen ölçüleri içinde kaç tane molekül olduğunu bile hesaplayabiliriz. Bu değerlerle düşünmeye başladığımız zaman içinde yaşadığımız zaman diliminin kıymetini daha iyi görmeye başlarız. Onun ne kadar kısa, ne kadar değerli olduğunu anlarız. Matematikçilerin hayatı seven ama ciddiye almayan yaklaşımlarında bu sonsuz kavramıyla haşır neşir olmalarının bir etkisi var mıdır dersiniz? Peki bu sayma işlemlerinde kullandığımız sayıların kendilerini saymaya kalksak kaç tane tam sayı vardır dersiniz? Sonsuz tane. Bu sonsuz kavramını kullanarak ondan daha büyük sonsuz kavramları da düşünebiliriz. Örneğin bir doğru üzerindeki herhangi iki farklı nokta arasındaki nokta sayısı daha büyük bir sonsuz değere karşılık gelir. İnsanoğlu sonsuz kavramına ancak kendini tekrar eden ve döngüye giren durumlarla yaklaşabiliyor. Sonsuz denince akla bu kavramı sanatta en iyi biçimde yakalayan ünlü grafist Escher akla geliyor. Birbirini çizen eller, birbirine dönüşen varlıklar ve içine girdiğiniz zaman sonsuza kadar içinden çıkamayacağınız resimler.
İnsanın bu güzelliğin sonsuza değin sürmesini dileyesi geliyor. Ama bol keseden bahsettiğimiz bu sonsuz süre ne kadar uzun bir süre? Örneğin bir milyon gün geçse ne kadar süre dolmuş olur? bir milyon gün ancak iki bin yedi yüz otuz dokuz yılı dolduruyor. Sayıları daha büyütmek için saniyelerle konuşsak, örneğin İstanbul'un fethinden bu yana sadece on yedi milyar saniye geçmiş. Yazının icadından günümüze ise ancak yüz seksen dokuz milyar saniye geçmiş. Bu ise bir trilyonun ancak beşte biri.
Bir trilyon on iki sıfırla yazılır. yüz tane sıfır kullanırsak buna bir gogol diyoruz. Bir gogol tane sıfır kullanılarak yazılan sayıya da bir gogolplex diyoruz. Evrendeki tüm moleküllerin sayısını yazmak içinse sadece yetmiş dokuz sıfır yetiyor.
Tabii bu kadar büyük sayılarla uğraşmayan insanlar da var. Afrika'da bir kabilede sadece üç sayıyla işlerini görüyorlar. bir, iki ve çok.